Evet, bu şekilde devam edeceğim. Son kısma kadar geleceğiz arkadaşlar. Evet, motifin dış çerçevesini tamamladım arkadaşlar. Şimdi bu kısımda 3 zincir çektim. En uca batıyorum. Bakın şöyle makrome ipi olduğu için öncesinden orayı yapıştırdığımdan dolayı tam düzgün batamadım ama en olur şekliyle, evet şöyle en uç kısmına battım. 1, 2, 3 zincir çektim yine. Bu defa bir alttakinin uç kısmına batıyorum. Sonra alttakinin ve gördüğünüz gibi şu kısmı yapıyoruz.
Orta kısma geldiğimde ilk battım şu ikinci sık iğne yapıyorum buraya. 3, 4 ve 5 tane burada kalan boşluğu kapattı benimkinde gördüğünüz gibi. Siz de buradaki boşluğa göre dolgu sayısını değiştirebilirsiniz. Oradaki sık iğne sayısını. Yine üçer zincirle üst kısma çıkacağız bu şekilde. Son olarak başladığımız noktaya geldik ve orayı birleştiriyorum. Kesip yapıştıracağım arkadaşlar. İkinci parçayı da bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi motifleri birbirine birleştireceğiz. Ben hemen şuradaki ipi bir kaybedeyim. Evet, şimdi motifimi tersine çeviriyorum. Karşılıklı gelecek şekilde arkadaşlar birleştireceğim. Şöyle tek ilmekten birleştirip şu şekilde örüyorum.
Bu şekilde bakın şöyle birleşmiş oluyor arkadaşlar, düzgün bir biçimde. Bu şekilde en başa kadar devam edeceğim. Ve çantayı tamamıyla birleştirmiş olacağım. Sadece şu kısmı hariç. Evet, birleştirdim tamamını arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle yapalım. Kenarlar tamamıyla birleşti. Şimdi burada sap kısmı için zincir çekeceğiz. İstediğiniz boyutta, çok sıkı olmamak üzere gevşek bir zincir çekiyorum. Evet, istediğim uzunluğa geldiğinde buradan keseceğim ipimi ve bir diğer rengimi alacağım. İstediğim herhangi bir rengi, yeşil geldi elime, onu aldım arkadaşlar. En alttaki zincirden şu şekilde geçiriyorum. Alt kısma sonrasında sabitleyeceğim bunu. İlmeğin şu şekilde zincirin kenarındaki ilmekten tekrar zincir çekiyorum içinden alarak.
Evet, ben bu şekilde yapacağım sap kısmını. Şurada döndü sanırım zincirim. Evet. Dilerseniz biraz daha kalın olsun. Bu yeterli kalınlıkta değil derseniz şuradan yine kenarından bir renk daha geçebilirsiniz. Ben iki renk planlıyorum dediğim gibi. Sanırım üçüncüye gitmeyeceğim. Evet, bu şekilde zincirin ucuna kadar devam edeceğim. Evet, çantamızın sap kısmını bitirdim arkadaşlar. Üst tarafından ikinci renkle zinciri de çektikten sonra iki ipi de bu şekilde diğer uç tarafa bağlayıp yakarak oraya sabitledim. Ve sap detayı tamamlanmış oldu. Şimdi gelelim üst tarafına. Bu şekilde kullanılabilir çantamız. Fakat biz parça buraya kapatmak için bir kapak şeklinde örgü yapacağız. Hemen şunu söyleyeyim. İpim kalın olduğu için hesapladığım sayılar birazcık fazla geldi bana. Bundan dolayı şu kısım az kaldı. Az kaldı derken mesela normal şartlarda şu iki tane, yani sayı olarak aynı sayıda olacaktı ama hesabıma göre şekil itibariyle ağız kısmı şu şekilde açık olacaktı. Dediğim gibi ip makrome ipi olduğundan dolayı ince hesap yapamamışım diyelim. Çekelim kenara. İpinizin kalınlığına göre sayılarınızı ayarlayın arkadaşlar. Makrome ipiyle yaparsanız eğer benim başladığımdan iki tane iki ilmek, en başta iki trabzan eksik başlayabilirsiniz. Evet, ortadaki kullandığım ipi alıyorum. 5 zincir çekiyorum. Uç kısmına batıp birleştiriyorum burayı. Zincirle birlikte 3 tane üçlü trabzan olmuş olacak. 3 zincir çekiyorum. Yine 3 tane üçlü trabzan yapıyorum.
Yine 3 tane zincir ve 3 tane üçlü trabzan, 4 tane olacak bu şekilde toplamda kare bir parça elde edeceğiz. Uç kısımdan birleştirdim. Yine 3 zincir çekip devam ediyorum. Trabzanların üzerine yapacağım. Ekstra birer tane de buradaki boşluklara batacağım arkadaşlar. Araya 3 zincir, yine boşluğa batıyorum. Sonra trabzanların üstüne, zaten basit bir motif, bunu bilirsiniz büyük çoğunluğunuz. Tek tek anlatıyorum ki yeni öğrenen arkadaşlar hep ufak detayları sordukları için tek tek, hani basit de olsa bilen arkadaşlara muhakkak hani basit ne gerek var bu kadar detaya diyen arkadaşlarımız da çok oluyor. Fakat yeni başlayan arkadaşlarımız için bu şekilde detaylı çalışma yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde devam edecek. Her sırada köşedeki zincirlerin içine birer tane fazla yapacağız. Hem sağdan hem soldan. Renk değiştireceğim bundan sonra. Şöyle yaptıktan sonra şuradan bakıyorum, hemen koyu pembeyi kullanmışım. Koyu pembeyi alıyorum. Şu şekilde geçip başlıyorum. Arkadan sonra iki ipi birbirine bağlayacağım arkadaşlar. Evet, motifimi bu şekilde renkli olacak biçimde büyüteceğim. Evet, böyle bir parçam oldu arkadaşlar. Bakın şu köşelerde, iç kısımlarda ilk ikide tek artırmıştım. Hani şuralara bir tane fazladan batıp 3 zincir çekip bir tane batmıştım. Sonra gerektiği yerde çift battım buralara. 2 bir tarafa, 3 zincir, 2 bir tarafa şeklinde motifin toplayıp büzülmemesi için.
Gerekirse o detayı da atlamayın sizler de. Evet. Şimdi şöyle ölçtüğümde bakın şu orta kısımdan kenarına gelecek boyutta olduğunda yeterli büyüklüğe geldi benim için. Şimdi hemen ipimi keseceğim. Sarı ipi buradan başka bir renk alacağım. Evet, şimdi şuradan köşeden ipi sabitleyeceğim. Aynı zamanda buradaki tam köşeye sap kısmına birleştireceğiz arkadaşlar. Nasıl muntazam yapabileceksiniz. Hani burada köşenin buraya gelmesi önemli, sap kısmına. Şöyle yapıp bir düğüm attım ben oraya rastgele. Şöyle biraz çekeceğim bu tarafa. Tam köşeden de iki ilmekle şu şekilde sık iğne yaparak birleştirdik mi burası tamam olacaktır diye düşünüyorum. Evet. Şimdi burayı köşeyi sabitledikten sonra şöyle çevireceğim. İpim kalın olduğu, sert olduğu için biraz zor oluyor gibi hissediyorum ama çok da problem değil. Bakın zincir tekniğiyle ipi alt kısmı alacağım burada. Bu şekilde üst tarafa motif gelecek şekilde birleştireceğim. Şöyle olacak. Zincirlerin olduğu yere denk geldiğinde zincirin arasına batıyorum ki aynı yerden geçip boşluğa kalmasın alttaki kısım. Evet, şöyle çevireceğim hemen, bakın. Bu şekilde birleştiriyoruz. Dikmek kolay gelirse dikebilirsiniz. Fakat bu şekilde daha hoş görünüyor göze. Başlangıçtan itibaren bunu birleştirirken şu köşe kısmı ortaya gelmesine dikkat edecek şekilde yaparsak başka bir detay, başka bir incelik yok zaten arkadaşlar. Orta köşe kısımları denk gelsin yeter.
Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde devam edeceğim. Burayı tam ortaya getirip sabitleyip şu kısmı da bu uca denk gelecek şekilde bu tığlama işlemini bitirelim. Evet, gördüğünüz gibi zincir tekniğiyle burayı tamamladım. Yine bu dip kısma da sık iğne ile sabitledim. Şu hatta bir tane daha yapalım. Evet. Şimdi arka kısmı tamamlanmış oldu arkadaşlar. Şöyle çevirdiğimizde burası açık kalacak zaten. Burayı sabitlemeyeceğiz. Onun için sadece tığ gideceğim. Şöyle yaptığınızda bakın. Eğer kısa gelirse gözünüze yine üçlü trabzan yapılabilir. Ben sık iğne yapmayı tercih ettim burada. Şu şekilde bir sıra sık iğne gideceğim. Gerdirdiği yerde bakın bir tane tek bir tane çift batıyorum. Sanırım o şekilde denk gelecek. Kenar tığının gergin olmaması için. Köşe kısmına kadar böyle gideceğim. Köşe kısmında büyükçe bir zincir çekeceğim. Çantanın ortasına düğme dikip o zincirle düğmeyi geçirerek kapatmak için. Fakat işte çanta mıknatısıdır, çanta klipsidir vesaire bu tarz aksesuarlar kullanarak da tamamlayabilirsiniz bu kısmı. Onun için hani illaki zincir değil, fakat ben dediğim gibi şuraya irice bir düğme dikip zinciri geçirerek tamamlayacağım buradaki detayı. Onun için zincir çekiyorum. Hatta düğmemi alıp geleyim. Zincirin büyüklüğünü ona göre ayarlayalım. Evet, düğmemi getirdim. Şöyle bakacağım şimdi. Sanırım birkaç tane sökmeliyim. Bir tane daha söktükten sonra yeterli olacağını düşünüyorum. Şu şekilde sabitleyelim. Sonrasında tekrar deneyeceğim arkadaşlar.
Evet, ucu ucuna geçen bir zincir oldu. Şimdi devam ediyorum. Şuraya çift batalım. Karşı tarafla aynı olsun. Tek çift şeklinde buranın tığını da tamamlayalım. Evet, son kısma geldim arkadaşlar. Yine burayı şu orta kısımdan batıp birkaç defa şöyle sık iğne ile zincirin etrafından şöyle sabitliyorum. Ki burayı kapatmak için oradaki görüntüyü sonrasında şu ipi sarıp yapıştırarak da hani bir miktar şu şekilde kamufle edebilirsiniz. Evet, yine ipim açılmasın diye ben hemen şuradan yapıştırayım yakarak. Evet, onu da hallettikten sonra gelelim son detayımıza. Düğmemiz için dikebilirsiniz tabii ki ince iple. Ben hemen basit olsun diye şöyle ipin ucunu alıyorum. Buraya bağlayacağım. Tığım biraz kalın geldi sanırım. Sanki şöyle yapıp geçirsem tığla uğraşmaktan daha kolay olacak. Evet, aynen öyle oldu. Şöyle de yapıp arka kısmından bağlayacağım arkadaşlar. Sonrasında yine dikerek de sabitlerim. Şimdi videoda çok fazla zaman almaması açısından pratik bir şekilde bağlamış olayım. Evet. Şöyle de geçirdikten sonra bayramlık çantamız hazır kız çocuklarımız için. Bence gayet hoş, gayet şirin bir çanta oldu. Siz ne dersiniz? Evet, yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin.